Selamlar. Yeni sezon Sheltered ile karşınızdayım. İlk sezon ne oldu da ikinci bölümde bıraktın derseniz ki ikinci bölüm dün yayınlanacak. Siz bunu izlediğinizde dün oynanacak. Benim için bugün. Ne oldu derseniz dur Caps'e başlatıyorduk değil mi? Oyun indirime geldi. Yenisini aldım. Şimdi dur lan setup başında. Büşra ile ben zaten şeye çıkıyorduk. Aşağı şey nerede diyorum, buradaymış, Allah belanı vermiyor. Evdeki karakterlere de şey verdim. Hands-on verdim. Hızlıca artık çalışabilecekler. İlk işimiz Beyza'nın oda açmasıyla olsun. Var mı? Yok aslında. Bunlar biraz yemeğe suya ihtiyacı var ama çok gerek yok. Sibel şimdi şey yapsın. Tuvalet koysun. Tuvalet dersen artık. <laughs> Sonra bir duş at. Sonra birinizi şuraya şey atarsınız. Hızlandır. Yağmur yağmasını bekleyeceğiz zaten. Bildiğiniz gibi. Craft your first object item. Başarım varmış. Güzel. Bakalım saatlerce olur umarım. Direkt yatak matak atacağız. Bir şey diyeceğim. Şundan herhangi bir yere atabiliyor muyum? Atabiliyorum. Atsana size. Gördünüz mü? Hands-on ne kadar iyiymiş lan. Tamam. Büşra hemen odayı açsın. Beyza pardon. Lan kız bayılmasın. Tamam. Beyza şöyle gel. Dur. Hemen bir yatak atalım. Ne diyeceğim? Şurayı tier 2 yapabiliyoruz mu? Yapabiliyoruz. Tier 2 yatak yapabilir miyiz? Yapabiliyoruz. Yapalım mı? Şimdi bir dakika abi. Şundan bir tane yapacağız zaten. Ondan bir tane yap çünkü o kız uyumak zorunda. Sonra şunu upgrade at. Max at. Görüyoruz Beyza. Yat. Ve onu level atlattıktan sonra çok da hızlı item yapma. Ben şu köpeğe bir yemek vereyim. Büşra acıkıyor. Büşra'ya da yemek vereyim. Sibel su içmesi lazım. Su iç. Büşra yemek yedikten sonra bir şeyi shelter'ı temizlesin. Sibel su içecek, ardından şey yapacak. Diğer iki yatak atacak hemen. Diğer iki bir tane daha atamıyoruz ya. Aa, atabiliyorum. Aha yağmur. Sibel ardından şey yapabilir misin be? Öf tier 2. Hemen yapıştır şuraya. Bak onu yap hadi, başka bir şey istemeyeceğim. Hala yağmur yağıyor. Hala yağıyor. Çok güzel. Lan çanta yapmadık. Ananı avradını. Lan yapamıyorum. Derim yok. Poşet. Bir. Abi insan aşağı. Teşekkürler.
Yani şuraya tuvaletini yapsın. Ardından orayı temizler. Tamam. Tamam temizleme, boşver, başkası temizler. <laughs> Keşke ilk Sibel yapmasaydı. Sürekli onu değiştirmek zorunda kalacağım. Neyse köpeği de alın abi. Ne olur bu sefer güzel harita gelmiş olsun ya. Buraya 80 birim suyla gidiyorsun. Buradan oraya tamam, buradan oraya gideriz. Şöyle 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 gezin abi şuraları. Yağmur yağmaya da devam ediyor değil mi? Çok güzel. Şöyle gezin abi. Ne ekiple ekiple git. Ekip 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 kardeş güle güle. Yes, şimdi Sibel'le Beyza kaldı. Beyza çıktıktan sonra bir su içsin. Sibel de duş alsın. Tuvaleti temizlemeleri lazım. Bunları unuttuk. Beyza uyan. Sonra kıyafetini giy. Sonra bunu tamir et. Sonra bunu tamir et. Ve Sibel tuvaletin duşunu alacak. Ben bir yatak daha yapabiliyorum değil mi? Yapalım ya. Abi çok yavaşsınız ya. Gerçekten hani hızlı yapmaları için stat vermeme rağmen yine de yavaşlar. Artistler. Hızlı da mı sipsiyah giyindirseydik? Blue kardeşim dök kafasını. Vur kafasını. Bu sefer köpeği aldım. At bizi soyumuzu kuruttu her şeyimizi ya. Kardeş bayıl. Silah almak bir tur sürecek, ona uğraşmayacağım. Ananı avradını senin. Köpeği öleceksin ki. Ha enayi. Alırım ikisini de giderim bay bay. Ne geldi bilmiyorum, ilgilenmiyorum. O silah inşallah yerden almıştır. Biraz sen ikinci tamiri boş ver Beyza. Sibel ikinci yatağı yapacak. Doğru. Diğer ikiden yatak at. Sonra şunu dekonstruct edip diğer ikisini atabilir miyim ki? Başlar onu giyin. Beyza çıkarındı kıyafetini değiştirdikten sonra bir şey yapsın. Dur Sibel sen şurayı tamir et, sonra kıyafetini çıkar. Hemen şuradan lootlarımızı alalım. Onlara ihtiyacımız yok. Şunu şunu ver, tamam.
Tuvaleti temizle. Tuvalete gir, sonra yat. Hemen arkadaşlara bakalım neymiş dertleri. Kardeşim kafana vurabilir miyim? İyi, bizimki sopayı almış. Daha doğrusu ben. Alta baktığımda görüntü duruyor mu? Durmuyor. Vur kafasına Büşra. Oğlum başlayacağım bloğunuz ama ha. Vur kafasına. Ha? <laughs> Düşmanı bayılt diyor. Şey aldım. Başarımı aldım. Kim bayıltırsa o alıyor levelde herhalde. Evet, Beyza orada uyuyacak. Aman items çok güzel çok güzel. Suyu verme abi. Suyu ver. Bantı ver. Yemek çok az çıkıyor abi ya. Bir de bu yataklar çok yavaş uyuyor abi karakterler. Diğer iki karaktere Deep Sleeper verdim bu arada. Nerede aynı şeyi mi verdim bilmiyorum ki. Nereden görürüm onu? Göremem. Zaman items, yemek, o bu bu bu. Kovaya 13 tane kovam varmış, gerek yok. Abi şunlar çok uzun sürüyor ya. Aletlerden çıkması lazım. Yemek lazım. Ne yap biliyor musunuz? Su iç be. Ardından tuvaleti bir yıka. Buraya yürümeyecek değil mi? Şimdi lense ihtiyacım yok şimdi aslında. Kabloyla banta da ihtiyacım yok başta. Bu kadar benzine de ihtiyacım yok. Metale de ihtiyacım yok. Metal ver. Dur yürüme oraya. Bekle, ne yap biliyor musun? Yavaşlat. Tuvaleti yıka. Oradan base'i yıka. Ardından uyu. Base'i ne çabuk clean. Yapılacak ne var? Yapılabilir. Burada recycler var aslında, biliyor musun? Buna gidilebilir ha. Hiç yapmadım bundan. Şu tabi yangın söndürücü de lazım bize. Güzel. Bu recycler'a gideyim mi ya? Deri de lazım. Tabi öncelikli olarak yemek lazım bize. Çok başka bir şey yok. Çağırabiliriz aslında bizimkileri, biliyor musunuz? Yağmur yağıyor, hemen geri yerinden gönderirim. Yağmur niye ekranın ortasından geliyor? Ya bizimkileri çağırmak istiyorum aslında da yemek yok abi, ne yapayım ya? Hani iki birim yemek getiriyorlar. Ha, nereye kaçacağınızı? Ha, Laura nereye kaçıyorsun aslanım?
Oyun sesi az geliyor galiba. Ya bayıltın şu kızı ya. Gece basamıyorum burada. Ay helal lan kızım. Öf. Öf ne osuruyor be. Bayıl. Oğlum bayıl bayıl. Bak. Yararına diyorum. Keyfin bilir. Benden ne istiyorsunuz abi sizce? Ben sana bayıl dedim. Dedim mi dedim arkadaşlar, değil mi? Bunun için mi abi? Broken pipe diye bir şey mi varmış lan bu oyunda? Ne bu antibiyotik? Salla. Bizimkiler nerede? Kanaması da var artık benim karakterim. Bizimkiler daha ilk yerde. Çağırayım mı? 3 birim yemekle gelmek istemiyorum. Bunun orada. Sabuna ihtiyacım yok gibi ama şimdi. Sabunun önemini biliyorum bu arada. Bunu niye yer değiştiremiyorum? Şunu değiştirebiliyorum. Nereye koyayım abi ben bunu? Çok yer kaplıyor var ya. Gerekli ne? Şuraya, şuraya. Vallahi köpeğin yanında sıçarım. Umurumda değil. Dur şunu açalım da artık. Heh. Çok güzel. İyi ki ayıcığı seçmişim. Tamam. Sibel uyandı. Bir tur yemek yemesin. Tuvaleti kullansın. Şuradan bakıyorduk evet. Jeneratör, shelter door falan bunları tamir etmek. Jeneratöre yakıt gerekmiyor. Tamir et. Sonra burayı temizle. Approach. Beyza'ya da kapıları tamir ettirelim. Hemen de kavgaya hazır hanımefendi. Ruti. İnşallah ölmeden eve dönebilir benim karakter. Hayır lan. <laughs> Bu ne abi? Yemek lazım. Aslında biliyor musunuz mu? Hazır bu kızlar da yeni uyandı. Çağır şunları abi. Sen giyindin. Yağmur durdu lan. Kapıyı tamir et. Ardından bu kapıyı tamir et. Heh, şuralarda şey atacak. Şimdi. Haydi abi.
Shelter door, makeshift shower. Buna tamir. Ardından uyu. Uyumasına çok ihtiyacı yok ama işte bizimkiler geldiğinde sıkıntı çıkıyor. Kıyafetini çıkar sonra. Ben sana uyu dedim ya. Ardından yemek yersin. Tamam, sal kapıyı. Çıkar kıyafetini. Sibel uyan. Kıyafete gerek yok artık. O kapıyı orada tamir edersin. Beyza köpeğe yemek koy. Su iç sonra. Aa, köpek olması ses. Tamam. Bunu alabiliyorum değil mi lan ben bunu? Şimdi sen sabunla duş al. Ardından bandaj al. Ölmez ölmez, korkmayın. Büşra nerede? Sabunla duş al. Sen yemek ye, uyu. Ne yapamıyoruz? Bundan da yapamıyoruz. Bir yatak daha yapılabilir. Oda açılabilir. Kim gelen? Beyza sen de yemek ye. Sibel oda iş yapsın. Güzel, yağmur başladı. Dayı bir git, daha yeni başladı. Heh. Sana uyuma emrini verdik. Biraz su içsin. Yemek yesin, uyusun. Uyanınca su içeyim. Şuranın bir şey. Şimdi ne yapabiliriz? Oda açalım bari diyeceğim değil mi? Bunlar uyanınca hemen göndeririz ya. Buranın durumu böyle. Benim durumum ne? Ben uyandım. Suyumu içtim. Ama ne yaptım biliyor musun? Yapamadım. Bunu da yapamadım. Bu ne? Bedroll. Dışarıda. Yatak kullanmak için. Neden? Ne işime yarayacak? Yani sana mı oynasak acaba ya? Makeshift tuvalet. Ama yer kaplayacak o da. Buradan da koymam lazım çünkü yerim yok. Şöyle yapalım. Yani kutuya sonra dur. Beyza nerede? Hemen Beyza uyusun. Tamam, Büşra uyandı.
Bak be hapşırma. Köpeği alın abi. Alın abi. Buraya da gidebilirdik. Alın oraları. Gezin abi. Bu arada derim yetmedi değil mi? Bir tane eksik. Bakayım. Deri aldık çünkü. Sibel. Uyu. Ardından duş al. Beyza da şuna devam eder uyanınca. Water filter %58. Water filter niye kendi kendine? Ha, benzin bitiyor. Ondan önce benzin al. Güzel bak. At olmayınca ne güzel ilerliyoruz değil mi? Ayarlar aynı bu arada birebir. Haritayı çok büyük yaptım. Onun dışında normal ayarlarda. Güle güle. Adam besleyemeyiz ki zaten. Bize kazık atar. Çünkü adama verebileceğimiz bir şey. Böyle kalk sen. Hemen onu ver. Duşunu al. Sonra ne yap biliyor musun? Kal demedim mi? Ne yaptın? Lan suyumuz bitmiş. İyi yağmur yağdı ha. Ben de diyorum ne yapıyor bu manyak? Lan git giyin. Burayı tamir et. Ardından burayı tamir et. Beyza uyandığında kutuyu yapacak. Tamam. Ardından duşa gir. Ardından burayı tamir et. Güzel yemek. Bu. Sabunu almayacağım. 5 tur daha götürebiliriz o sabunla bizimkileri. Tamam güzel. Sonra tuvaletini yap. Bir hafta hayatta kal diye başarım geldi. Gayet güzel. Sonra sen kıyafetini çıkar. Bakalım yine kimler geldi. Sesi şöyle bir tık kısabilirim. Haydi. Seni çıkarabilirim. Abla bayıl. Teşekkürler. Biraz bir tur benzin alalım, bir stek. Güzel bir şu an. Of, bayağı tat aldı. Gayet güzel.
Şimdi Beyza tuvaletini yapacak. Sonra tuvaleti temizleyecek. Ha, güzel. Güzel. Wash out. Buradan bir su. Sibel yoruldu. Sibel su iç. Ardından yat. Ardından yat. Beyza sen shelter'ı temizle. Sonra bu yatağı fixle. Aha, pharmacy. Öf, 5 tane medkit mi? Gönder. Odun alamıyorum. Çivi de çok önemli ama. Yüze ihtiyacım yok. Gel buraya. İnce şimdilik ihtiyacım yok. Bunu ver. Belki recycler yaparım. Abi envanterimiz çok az ya. Evet, tuvalet uyuduktan sonra tuvaletini yap. Çok güzel. Sen alabildiğini alsana işte salak. Hayda ya, kerpeten çıkmak zorunda mıydın ya? Bu da lazım. Şu lazım bana şu an. Abi hiçbir şey de atamam biliyor musunuz mu? Yok ya. Çağırayım mı geri? Hayır yani çok item kaçırıyoruz ya. En önemlisi yemeği alıyoruz değil mi? Beyza niye boş duruyor? Kim varmış? Uyu. Neyse arkadaşlar, şu VS'yi de atalım, videonun sonuna gelelim. Yavaştan. Dövelim abi seni. Şöyle bir şapala indirelim sana. Bayılırsın aklın varsa. Teşekkürler. Evet, kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.